Alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim vel melâiketil mukarrabin ala katiyata muhalefet etmemişse ve yapmış olduğu teville, içtihatla sahabeler onları tekfir etmemiş olduklarından dolayı bazı insanları, katiyata muhalif olmayan o insanları, zekatı çıkarmayan insanlar, sonra halifeye baş kaldıran anarşistler ve dediler ki bizim canlarımız onlara haram, onların malları, onların canları ise bize helaldir. Ama bunu neye dayanaraktan söylediler? Tevile dayalı olarak söylediler. Ayet ve hadisleri yanlış anladıklarından dolayı böylesi bir söylemde bulundular. O yüzden dolayı istisna olarak saymalıyız bunu diyor. Yani bir kimse katı olmayan bir konuda iki şehadetin asli manasına aykırı düşmeyecek bir meseleye muhalif olmuşsa onları yapmış oldukları tevilden dolayı tekfir etmeyiz diyor.
Çünkü sahabe-i kiram, Allah onlardan razı olsun, bunları tekfir etmemiştir. Bu da içtihatla tevil etme meselesine dair mezhebin görüşünü yansıtan bir tanıktır, bir delildir. Tevil ederek içtihat etme ve küfür sözünü nakletme meselesinde mezhepteki nakillerden biri de Şemseddin Ramli'nin Minhacü't Talib'ine yaptığı şerhin Ridde yani dinden çıkma bölümünün başında İmam Nevevi'nin ridde küfre niyet ederek veya küfür sözünü söyleyerek İslam diniyle ilişkiyi koparmaktır sözünü açıklarken şöyle söylüyor. Şemseddin Ramli, İmam Nevevi'nin riddeye vermiş olduğu tanımı açıklarken diyor ki, dil sürçmesi, zorlama, içtihat veya nakletme yoluyla söylenen küfür sözlerinin dinden çıkarma etkisi yoktur. Yani Şemseddin Ramli ne yapıyor? Diyor ki dil sürçmesi müstesnadır. İkrah altında, zorlama altında ölümle tehdit edilmişken söylenen sözler müstesnadır. İçtihat yoluyla bir kimse dine muhalif olmuşsa bu müstesnadır diyor. Aynı keza nakletme yoluyla, edatül hikaye yoluyla başkasının küfrünü nakletme meselesi de bu da tabii ki dinden ne diyor? Bütün bu küfür sözlerinin dinden çıkarma etkisi yoktur diyor. Şemseddin Ramli, İmam Nevevi'nin vermiş olduğu bu tanıma ne yapıyor? Açıklama getiriyor. Adı geçen kitabın şerhine haşiye yazan Nureddin Ali Eşşebramellisi Hicri 1087 yılında vefat etmiş bu zat. Er-Ramli'nin içtihat sözünü açıklarken dedi ki, ileride zikredilecek içtihat ve istidlal ile alemin başlangıçsız olduğunu söyleyenlerin kafir olduğu meselesinden açıkça anlaşıldığı gibi burada içtihat ibaresinden mutlak bir içtihat kastedilmemektedir. Yani diyor ki, şimdi Şemseddin Ramli dedi ki içtihat müstesnadır ama sakın ola ki bu içtihadı genel olarak, mutlak olarak algılamış olmayasınız. Neden? Çünkü katı olan bir meselede bir kimse muhalif olduysa, iki şehadete aykırı düşecek bir söylemde bulunduysa ve bunu da içtihade dayalı, tevile dayalı söylemiş olsa da tekfir edilir. Mesela alemin başlangıçsız olduğunu kendilerince bazı hadislere binaen söyleyen insanların tekfir edilme konusu gibi diyor.
Uyarı yapıyor Ali Eşşabramellisi. Sonra başka bir zat geliyor. Er-Ramli'nin kitabına haşiye yazan diğer biri de El-Mağribi Raşidi olarak bilinen Ahmed İbn Abdurrazzak'tır. O da Hicri 1096 yılında vefat etmiş. Bu zat içtihat sözünü açıklarken şöyle demiştir. Yani içtihat edenin söyleminin aksine kati delil bulunmayan hususlarda yapılan içtihat. Yani katiyata muhalif olmayan içtihat. Genel olarak içtihat değil, yoksa Mecusiler de içtihad ettiler, Budistler de içtihad ettiler, tevil yaptılar, Murciyeler içtihad ettiler, İbn Teymiyeciler içtihad ettiler. Ama buna rağmen tekfir edildiler. Nasıl oluyor? Burada bir çelişki yok. Çünkü onların içtihad ettiği konular, tevil yapmış olduğu konular iki şehadetin asli manasına aykırı düşecek konulardandı. Böylesi bir duruma düşen tabii ki tekfir edilir. Ama ahkamlar konusunda haramlar, farzlar, sünnetler, mübahlar, mekruhlar konusunda içtihad ederek bir kimse hataya düştüyse, burada cahil ise Müslümanlara muhalif olduğunun farkında olmaksızın ayeti, hadisi yanlış anlayaraktan aksi bir söylemde bulunması onu küfre düşürmüş olmaz. Çünkü içtihad etti, tevil yaptı, hataya düştü. Bu sebepten dolayı tekfir edilmez. Yani beşinci müstesna burada geçerlidir. Beşinci müstesna neydi? Tevil yoluyla dini hükmü yanlış anlama. Hangi meselede o zaman müstesna sayılır? Kati olmayan meseleye muhalif olanlar tekfir edilmezler. Bunu da Ahmed bin Abdurrazzak el-Mağribi Raşidi Şemseddin Ramli'nin kitabına yapmış olduğu haşiyesinde belirtiyor. Görüldüğü üzere İmam En-Nevevi Minhacü't Talibin adlı kitaba, Minhacü't Talibin kimin kitabı? İmam Nevevi'nin kitabı. Şemseddin Ramli de Şerh Minhacü't Talibin kitabını telif ediyor. Yani Minhacü't Talibin'i şerh ediyor. İmam Nevevi diyor ki, Ridde küfre niyet ederek veya küfür sözünü söyleyerek İslam diniyle ilişkiyi koparmaktır diyor. Müstesnaları zikretmiyor. Genel olarak riddenin tanımını veriyor. Sonra Şemseddin Ramli ne yapıyor? Diyor ki riddeyi açıklarken dil sürçmesi, zorlama, içtihat veya nakletme yoluyla söylenen küfür sözlerinin dinden çıkarma etkisi yoktur. Müstesnaları zikrediyor. Ama müstesnaları zikrederken sadece içtihat diyor, içtihada açıklık getirmiyor.
Genel olarak bir içtihat algılanabilir diye kim geliyor sonrasında? Nuruddin Ali Eşşabramellisi geliyor. Bu kitaba haşiye yazıyor, dipnot yazıyor. Diyor ki Ramli'nin içtihat sözünden sakın ola ki mutlak bir şekilde içtihad etmiş olan insanlar tekfir edilmez algılanmasın diyor. Çünkü içtihat yoluyla, tevil yoluyla alemin cinsinin ezeli olduğunu söyleyen insanlar vardı ve onlar tekfir edildiler. İçtihad etmiş olmalarına rağmen tekfir edildiler. Buradan ne anlaşılıyor? Demek ki her içtihat küfrü söze müstesna değildir. Kat'i olan konulara,
Allah Azze ve Celle.
kelime-i şehadetin asli manasına aykırı düşecek söylemler, tabii ki içtihat yoluyla olsa da dahi mazeret sayılmaz ve tekfir edilirler.
Hafta
Öylesi söylemde bulunanlar. Sonra yine Ahmed bin Abdurrazzak el-Mağribi Raşidi geliyor.
Hafta 3 olmuş oldu.
O da başka bir haşiye yazıyor. Şerh Minhacı Talibin adlı kitaba. Ve diyor ki içtihad edenin söyleminin aksine kati delil bulunmayan hususlarda yapılan içtihat diyor. Katiyata aykırı düşmeyecek içtihat diyor. Herhangi bir içtihat değil, genel olarak içtihat değil, genel olarak tevil değil. Katiyata ters düşmeyecek teviller müstesnadır. Ama katiyata ters düşen teviller müstesna değildir, tekfir edilirler. Nitekim kendi içtihatlarına dayanarak bazı insanlar kendi içtihatlarına dayanarak alemin ezeli olduğunu söylediler ve tekfir edildiler. O zaman her içtihat insanı küfre düşmekten kurtarmış olmaz diyor. Buradan da anlaşılıyor ki her tevilde bulunanın tevili kendisini küfürden kurtarmaz. Er-Raşidi'nin dediği gibi hakkında kati delil varken yapılan tevil sahibini küfürden kurtarmaz. İlim talebesinin Er-Raşidi'nin bu sözünü daima aklında bulundurması gerekir. Yani bu ibare önemli olduğundan ötürü onu her zaman kalbinde bulundurmalıdır. Çünkü kişinin kati delil bulunduğu halde tevil etmesi onu tekfir edilmekten kurtarmaz. Adam kendince <clears throat> bazı ayet ve hadisleri yanlış anlıyor. Sonra diyor ki Allah şerri yaratmadı. Şerri insanlar yarattı. Burada diyemezsin ki bu insan tevile dayanaraktan bu ibareyi söylemiş, konuyu yanlış anlamış, hadi onu tekfir etmeyelim diyemezsin. Kati olan konuya muhalif oldu ve iman dairesinin dışına çıkmış oldu.
Bizim, yani ehl-i sünnetin, haricilerin bir kısmının tekfir edilmeyen kısımdan müstesna olduklarını söylememiz, haricilerin bir kısmının küfürlerini gerektiren hususların sabit oluşundan dolayıdır. Şimdi hariciler bir kısmı tabii ki onlar küfre götürecek söylemlerde bulunmuşlardı. O yüzden onlar tekfir edildiler. Kat'i olan konulara muhalif olmuşlardı. O yüzden tekfir edildiler. Ama bir kısım hariciler küfre götürecek söylemleri söylemediler. Ayet ve hadisleri yanlış anlayaraktan kat'i olmayan meselelere muhalif oldular. O yüzden dolayı öylesi insanları alimler tekfir etmediler. Nitekim hariciler hakkında varit olan hadisleri rivayet eden bir kısım sahabe sözleri de bunu teyit etmektedir. <clears throat> Yani hariciler hakkında öyle hadisler varit oldu ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz daha onlar zuhur etmeden onlardan uyarıda bulundu. Dedi ki onları idrak edersem, onların zamanına ulaşırsam Ad kavminin helak edildiği gibi onları helak ederim dedi. Onlar bir okun avın bir kısmından girip diğer kısmından çıktığı gibi İslam'dan çıkarlar dedi. Buna binaen sahabeler onların kafir olduğunu söylediler ve bazı alimler de bu hadislere dayanaraktan topyekün haricilerin hepsini tekfir ettiler. Diğer bazı alimler de içtihat meselesi, tevil meselesinden ötürü o haricilerin itikatlerine baktılar. İtikatleriyle kat'i olan meselelere muhalif olanları tekfir ettiler. Yok kat'i olmayan konularda tevile dayanaraktan yanlış anladıkları konulardan dolayı da tekfir edilmediler. Halife Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet olunan kardeşlerimiz bize baş kaldırdılar manasındaki sözde haricilerin tamamının Müslüman olduklarına delil yoktur. Çünkü Hazreti Ali Efendimizin bu sözü söylediğine dair sabit bir senet yok. Evvela bu İhvanuna bagav aleyna sözü hariciler hakkında dair söylediğine dair kesin bir senet yok, sabit bir senet yok. Hatta ve hatta Hafız Müçtehid İbn Cerir Taberi ve diğer bazı alimler haricileri istisnasız tekfir etmişlerdir.
Bu husus ise haricilerin farklı durumlarına göre yorumlanmıştır ki onların bir kısmı küfür derecesine ulaşmış, bir kısmı ise ulaşmamıştır. Yani bir kısmı muhalif oldukları konular katiyata ters düştü. Diğer bir kısmı da katiyata ters düşmeyecek söylemlerde bulundular. Tevil yaptıklarından, bazı ayet ve hadisleri yanlış anladıklarından bazı söylemlerde bulundular. O yüzden tekfir edilmediler. Bu meseleyi alimlerin bir kısmı içtihatla, bir kısmı da teville ifade etmiştir. Yani buna tevil de denilir, içtihat da denilir. Ama içtihat dediğimiz zaman İmam Şafii'nin, İmam Ebu Hanife'nin, İmam Malik'in, İmam Ahmed bin Hanbel'in, Allah onlardan razı olsun, yaptığı, onların yaptığı içtihatla aynı içtihat değildir. Onlar zaten ehillerdi, içtihad edecek duruma gelmişlerdi. Ayet ve hadislerden hüküm çıkarabilecek seviyeye ulaşmışlardı. Hadlerini aşmış değillerdi onlar. Ama burada içtihad eden bu içtihatçı haddini aşarak içtihad ediyor. Ve konuyu yanlış anlıyor ve katiyata muhalif olduysa tekfir ediliyor. Katiyata muhalif olmadıysa tekfir edilmiyor, öğretiliyor. Tevil olarak bu meseleyi dile getiren alimlerden biri Şafii fakihi Hafız Siracüddin el-Bulkini'dir. O ki onun hakkında El-Kamus'un müellifi dünyanın allamesi ifadesini kullanmıştır. Minhâc-ı Talibin adlı kitabı şerh edenlerden bazıları ise bu meseleyi içtihad olarak dile getirmişlerdir. Bu her iki ibareye de daha önce beyan edildiği gibi mutlaka gözle görülür bir belirleme getirmek gerekir. Bir kayıt altına, zapturapt altına alınması gerekir. Her içtihat müstesna değildir. Her tevil insanı küfürden kurtarmaz. Katiyata aykırı düşen teviller tabii ki küfürdür. Ama katiyata aykırı düşmediyse bu durumda o insan cahilse onu tekfir etmeyiz. Yani dinin hükmünün, mesela içkinin haram olduğunu bildiği halde hadi ben içtihad edeyim, ben tevil yapayım da aksini söyleyeyimden bahsetmiyoruz. Yok, duymamış içkinin haram olduğunu. Hazreti Ömer zamanında bir adam vardı. Adam <clears throat> arkadaşlarının yanına geldi, dedi ki ben dün gece neredeydim biliyor musunuz? Dün geceyi filancanın yanında geçirdim dedi. Zinakar bir kadınla geçirdiğini söyledi. Dediler ki eyvah, kendini helak ettin. Niye dedi? Dediler ki bilmez misin zina haramdır. Zina yapan evliyse taşlanarak öldürülür halife tarafından. Hayır dedi, ilk defa duyuyorum dedi.
Hazreti Ömer'e yazdılar. Risale olarak gönderdiler. Hazreti Ali de cevaben dedi ki ona yemin ettirin. Söylediğinde sadık olduğuna dair yemin ederse onu öldürün.
Şey
Bu ne? Demek ki adam duymamış, işitmemiş. O yüzden aksini söylemiş. Zinanın haram oluşu da akıl yoluyla değil, işitme yoluyla bilinen konulardandır. Adam da bunu duymamış, işitmemiş. Dolayısıyla tekfir edilmez. Bundan da anlaşılacağı üzere her yapılan tevil sahibini küfürden kurtarmaz. Kimse bunun mutlak bir şekilde olduğunu zannetmesin. Çünkü bunun mutlak olduğunu iddia etmek dinden ayrılmak ve sapmaktır. İslam'a intisap edip felsefeyle uğraşan birçok kimsenin kendi içtihatlarıyla alemin ezeli olduğuna inandıkları için sapıtıp dinden çıktıklarını görmez misin? İbn Sina gibi, İbn Rüşd gibi, Farabi gibi bunlar felsefeyle uğraştılar, saptılar. Alemin cinsinin ezeli olduğunu söylediler ve hak yoldan çıktılar. Katiyata muhalif oldular. İçtihatla hareket ettikleri halde bunların kafir olduklarına Müslümanlar icma etmişlerdir. Bunu muhaddis fakih Bedrüddin Zerkeşi Cem'ul Cevami adlı kitabın şerhinde bildirmiştir. Ez-Zerkeşi, alemin madde ve şekil olarak ezeli olduğunu söyleyen grup ve alemin sadece madde yani cins olarak ezeli olduğuna inanan grup olmak üzere felsefecilerin iki grubunu zikrettikten sonra şöyle demiştir. Müslümanlar bunların zikredilen konuda dalalete düştüklerine ve kafir olduklarına dair ittifak etmişlerdir. İcma ile bu iki grup alemin cinsinin fertleriyle ezeli olduğunu söyleyenler ya da alemin cinsinin ezeli olduğunu söyleyen bu iki grup icma ile tekfir edilmişlerdir. Bedrüddin Zerkeşi Cem'ul Cevami adlı kitabında bunu naklediyor. Aynı şekilde Murciye grubu da içtihad edip bazı nasları yanlış yorumlayarak şöyle demişlerdir. Nasıl ki küfür üzere olmakla beraber yapılan iyilikler fayda vermiyorsa, buraya kadar doğru.
Canım sıkıyor ya.
Bir adam kafirse kalkıp cami bile yaptırsa ona sevap yazılmaz.
Başkan var ya bu hayır Söyle söyle başkan
Bir adam kafirse kendince kalkıp namaz kılarsa ona iyilik olarak hanesine yazılmaz.
Lazım.
Çünkü kafirdir.
Saygısı ama yine saygısı
Salih amellerin kabulü için iman şarttır. Adamda iman yok. İman yoksa namazı olmaz, iman yoksa orucu olmaz, zekatı olmaz, yaptığı iyilikleri olmaz.
Bahattin abi şimdi yağmur yağmur maşallah.
Tamam, buraya kadar doğru. Sonra ne diyor haşa bu grup?
Bak hoca sokuyor.
Diyor ki iman üzere olmakla beraber işlenen günahlar da kişiye zarar vermez diyorlar. Haşa diyorlar bir adam Müslümansa içki içti, zina yaptı, kumar oynadı, hırsızlık yaptı, ona günah olarak yazılmaz dediler. Buna rağmen mazur görülmemişlerdir.
Tıpkı bunlar gibi İslam'a intisap eden daha nice grup ve fırkalar da içtihad ve tevil yoluyla sapmışlardır. Allah'tan bizleri hak yolda sabit kılmasını niyaz ederiz. Allah bizleri hak yolda sabit eylesin. Yani sözün özü, her içtihad eden, her tevil yapan tekfir edilmez diye bir kaide yoktur. Katiyata muhalif olanlar tekfir edilirler ama katiyata muhalif olmayanlar onların durumuna bakılır. Cahillerse tekfir edilmezler. Bilip de aksini söyledilerse tekfir edilirler. Allah bizleri hak yoldan ayırmasın. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve son nefesimizde bizlere Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı nasip eylesin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve ali kullin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.